Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 16 Şubat Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayız. Cumartesi günü geride bıraktık. Artık pazar günündeyiz ve pazar günü de bizi harika bir maç programı bekliyor. Ben yine sizler için her zamanki gibi 3 tane değerli tercih paylaştım ve bunları hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Benim sizlerden nacizane bir ricam var arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, beğenin ve yorum yapın. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz de bu ekranda gördüğünüz teşekkür butonuna tıklayarak kanalıma destek de olabilirsiniz. Eğer teşekkür butonuna tıklarsanız da burada ben sizi onur bölümünde ağırlıyorum. Dün sevgili Alper İlhan yine bana desteğini esirgememiş. Kendisine buradan daimi desteği için çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun Alper, iyi ki varsın. Sizlerin de desteğini burada bekliyorum ve ben de hepinizi burada ağırlamaktan büyük büyük mutluluk duyuyorum. Şimdi dün gruplarımda Diamond kasa kombinesi kazandı. City maçına 1.5 üstü demiştik. Osasuna Madrid maçında savaş çıkar dedik. O da geldi ve Marsilya maçında da 1.5 gol üstü dedik. Onda da gol yağmuru çıkmıştı. Şimdi ben sizlerle bu videoyu akşam vakti çektiğimden dolayı gruplarımda hala benim açık tercihlerim var ama an itibariyle 6 tane tahminim başarıyla geldi. 2 tane noktaya değinmek istiyorum. Bakın, İddaa çok güzel bir özel bir bahis açtı arkadaşlar. Bugün bu konuyla alakalı bir tercihim var. Ekranda görüyorsunuz, İddaa özel bahislerde her iki yarıda gol tercihi açıyor. Fakat takımlar açıyor. Mesela City'ye her iki yarıda gol açmış ve 2.33 oranı vardı. Ne oldu? Çok değerli bir orandı ve bunu çok güzel bir orandan aşağı indirdik. Bir şey daha söylemek istiyorum. Dün mesela ben YouTube tahminlerim çok iyi geçmedi ama size Lugano ve Luzern maçında karşılıklı gol var demiştim. Çünkü çok ciddi bir seri vardı. Belki karşılıklı gol var bitmedi ama maçın ilk yarısı bittiğinde 0-0'da ve ben de dedim ki bu iki takımın son 21 maçı 1.5 gol üstü bitti. Oran da çarpı 2'ydi ve gruba yapıştırdım. Buradan da çok güzel bir şekilde tahminimizi aldık. Yani benim YouTube tahminlerimi canlıdan takip edin arkadaşlar. Not alın. Yani illa mesela ben size karşılıklı gol var dedim. Gelmedi ama ilk yarı 0-0 bitti. O zaman burada ne yaparsın? Karşılıklı gol var değil de hem riskini düşürürsün hem de oran olarak yine seni mutlu edecek bir şeyi yakalarsın. Bakın burada 1.5 gol üstü. Orada çok güzel bir oranı kasaya indirdik. Şimdi artık tahminlere geçelim. Ben neden bu City maçından bu kadar bahsettim? Birazdan anlayacaksınız.
Türkiye Süper Ligi ile açılışı yapalım. Eyüpspor'la Kayserispor karşılaşıyorlar. Kayseri'yi görünce ilk yarı korner almaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bu sezon Kayseri ile alakalı korner tercihlerimin hepsi kazandı. Hatta Kayseri maçıyla alakalı bütün tahminlerim kazandı. Bugün de yine kornerleri bekliyorum. Sizler oranı yükseltmek isterseniz bir tık da üstüne çıkabilirsiniz. Benim tahminim ilk yarı 3.5 korner üstü oranda 1.30 değerlendirenlere hayırlı olsun. Yine Türkiye Ligi bu sefer Fenerbahçe Kasımpaşa maçı var arkadaşlar. Bu maçta gole dair her türlü oran çok düşük. Yani hepimiz bu maçta çok gol olacağını öngörebiliriz. Sizler de gollere yönelebilirsiniz. Ama iddaa 2.5'a çok düşük oran açmış. İlk yarı gole çok düşük oran açmış. Yani 3.5 üstüne sizi zorluyor. Mesela Fenerbahçe takım 1.5 gol üstü al. Oran yine çok çok düşük. Ama iddaanın özel bahis bölümüne girin. Bir tane çok güzel bir tahmin var. Ben sizlere en mantıklı seçimi bulmaya çalıştım. Hatırladınız mı? Size bir süre önce City'den bahsettim. Her iki yarıda gol atar. Bugün de ben Fenerbahçe'den benzer bir performans bekliyorum açıkçası. Oran da çok güzel bu arada. O yüzden tahminim Fenerbahçe her iki yarıda gol atar. Oran da 1.60 değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Almanya Bundesliga'dayız. Artık final yapalım. Frankfurt'la Kiel karşılaşıyorlar. Biliyorsunuz Kiel'den yana bu sezon biz hiç üzülmedik. Ne zaman ilk yarı gol alsak hep geldi. Şunu bilin, Kiel'in son 23 maçında ilk yarı gol çıktı. Güzel de bir serisi var. Sizler tabii ki şansınızı zorlamak isterseniz ilk yarı 1.5'da deneyebilirsiniz. Ama benim tahminim burada çok net. Serinin devam edeceğini düşünüyorum. İlk yarı gol olacağını tahmin olarak size veriyorum. Oranda 1.15 değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Son bölümüne kadar beni izlediniz. Bugün de güzel tahminler verdiğimi düşünüyorum. Bence hepsi gelir, değil mi? Ben öyle düşünüyorum. 3'te 3 yaparız bugün ve mutlu oluruz. Kasanızı katlamanızda da vesile olacağız. Pazar günü bizi gruplarımda ne bekliyor? Diamond Kasa, VP dahil, günün ikilisi, günün kalesi. Özel oyuncu tercihim olacak. Avrupa maçlarına özel tercihlerim olacak. Maç önü güven yüz tercihlerim olacak. Yine güzel işler yapacağız pazar günü. Cumartesiden çok çok daha iyi olacağını söyleyebilirim. Gruplarıma katılmak isteyenler de güzel insanlar bana Telegram'dan yazabilirler. Gruplarım ücretli. Linkler YouTube'da açıklama ve yorum kısmında. Bana oradan ulaşıp bilgi de alabilirsiniz. Her birinize çok güzel bir pazar günü diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Ben Alper Forza.